Herkese merhabalar. Sözel mantık ile dersimize devam ediyoruz tabii ki.
Oo!
Herkese merhabalar. Beceri temelli sorularda, yeni nesil sorularda Milli Eğitim Bakanlığı bize sözel mantık soruları yayınladı. Ve tabii ki bu arada bazı arkadaşlar kaçmaya çalışıyor. Elif Adenli, Candan Yıkılmaz, Kaan Akkoyuncu, Duygu İrem Açar, Sibel Türk, Mert İpek, Ece Melek Ünal, lütfen yerine geçer misin?
Ders boş diyor Özgür Yüksel hocam.
Hadi bakalım dersimize başlayalım. Şimdi biz bugün sıralama sorularını ve gruplama sorularını hep beraber göreceğiz. Ama öncesinde gelin şunlara bakalım. Sözel mantık nedir?
Hocam yoklama vermeyi oturalım yerlerimize.
Arkadaşlar önce bir yerimize oturalım. Şimdi yoklama yapacağım ben birazdan. Hep beraber like ataraktan var yazılacağız. Zaten bugün yarım gün olduğu için sakın sakın like atmayı unutmayın. Çünkü like attığınız zaman tam gün var yazılıyorsunuz. Like atmadığınız zaman tüm gün yok yazılıyorsunuz. Halbuki yarım gündü yani. Boşu boşuna kaçırmayın bunu. Mutlaka like'ımızı atalım arkadaşlar. Şimdi sözel mantık dediğimiz şey ne? Şimdi Tonguç sana bir soru soracağım. Bir mantıkçının mantı yemesi sence mantıklı mı?
Hocam sarımsaklı mı yoğurtlu olup olmamasına bağlıdır.
Çok güzel bir cevap verdim bak. Gerçekten de çok mantıklı. İşte sözel mantık böyle bir şey arkadaşlar. Yani birazcık dikkatli <laughs> olmamız gerekiyor.
Hocam evde oturmamızın en güzel kısmı nedir biliyor musunuz?
Ne diyor Tonguç'um?
Rahatça sarımsaklı yoğurtlu mantıyı gömebiliyoruz.
Aa doğru, kimse bizim ağız kokumuza rahatsız olmaz. Anne babamız zaten rahatsız olmaz. O zaman dediğin çok mantıklı. Fakat şu anda şunu çok iyi bilmemiz lazım ki evde de olsak hijyenimize dikkat etmeliyiz. Evde de olsak balkona çıktığımızda veyahut da salon içerisinde top oynarken veyahut da işte ne bileyim odalarda gezerken mutlaka dikkatli olmalıyız. Sağlıklı ve temiz davranmalıyız.
Hocam yoklamayı verelim mi?
Hadi bakalım şimdi herkes yoklamasını yapsın. Yücel Bozdağ, Duygu Dağdeviren, Belinay Kalender, Mehmet Şahin hep beraber like'larımızı atalım ve dersimize başlayalım. Şimdi size böyle üstte bir bilgiler verir Tonguç'um. Sonra bu kişilerle ilgili şunlar bilinmektedir der. Bu bilgilere göre hangilerinin katıldıkları müsabakalar kesin olarak bellidir der. Şimdi hocam siz buraya sadece çizgi çizmişsiniz. Ben bunu nasıl alacağım? Gelin şimdi hep beraber bunlara bakalım. Şimdi öncelikle biz şöyle yapmamız lazım. Gruplara blok yerleştirmede soru kökünü okuyoruz. Soru kökümüz neydi? Hemen bakalım soru köküne. Hangisi kesin olarak bellidir? Veya kesinlikle X şehrine gitmiştir. Böyle şeyler söylüyor. Tamam, kesini soruyor bize. Diyor ki mesela şöyle gösterelim. A müzesi var. B müzesi var. A müzesinde Ali ve Zeynep'i yazdın. B müzesinde Ömer, Mustafa ve Melek'i yazdın. Mustafa veya Melek, Melek veya Mustafa diye gidiyor. Şimdi bunu bize ilk başta soru olarak verir. Bak şu kısmı kapatıyorum şimdi. Burası kafamızı karıştırmasın. Şurayı kapatıyorum. Bize der ki Ali, Zeynep, Ömer, Mustafa, Melek 5 tane arkadaştır. Ve bunlar arkadaşlıklarıyla beraber hep beraber müzeye gitme kararı almışlar. Tamam gitsinler. Şimdi öncüler veriyor. Diyor ki Ali ile Zeynep aynı müzeye gitmiş. O zaman biz ne yaptık? A müzesine Ali ve Zeynep'i koyduk.
Ama niye buraya koymadınız? B müzesine niye koymadınız? Çünkü Mustafa ve Melek farklı müzelere gitmiştir diyor. O zaman Mustafa ya burada olacak Tonguç evladım benim ya burada olacak. Bak tekrar söylüyorum. Burayı kapattım tekrar Tonguç'um. Diyor ki Ali ile Zeynep aynı müzeye gitmiştir diyor. Ali ile Zeynep buraya koydum. Peki Ali ile Zeynep'i buraya niye koymadınız hocam? Buraya da koydunuz. A müzesine de gitmiş olabilirler. B müzesine de. Çünkü bize diyor ki bak Ali ile Zeynep'i sadece niye A müzesine koydunuz? Neden B müzesine koymadınız diye sorular gelebilir. Cevap belli. Mustafa ve Melek farklı müzelere gitmiştir diyor. Bak Mustafa Melek ya burada olacak Mustafa ya burada olacak. Melek ya burada olacak ya burada olacak. A müzesine 3 kişi, B müzesine 2 kişi gitmiştir diyor. Aa, o zaman B müzesine 2 kişi gittiyse kesin Ali ile Zeynep burada. Ve zaten az önceki mantıktan da kesin çıkıyor. Bu blok yani Ali Zeynep bloğu sadece buraya yerleşebiliyor. Mustafa burada da olabilir, burada da olabilir. Melek burada da olabilir, burada da olabilir. Bu kadar basit. Şimdi yeri kesin olarak belirledik. Bu en güzel ve en kolay yöntemdir. Diğer bir mantığa baktığımızda kronolojik olarak sıra yapma. Burada yapacağımız şey şu. Diyor ki bu bilgilere göre nokta nokta yapılma tarihleri hangisine doğru olarak verilmiştir? Hiç endişelenmemize gerek yok. Bize zaten önce, sonra, daha önce, daha sonra gibi bilgiler verir. Der ki mesela A ilk başta yapılmıştır der. O zaman sen şöyle dizdiğin zaman A, B, C, D diye A ilk başta yapıldığını vermiş. C'den sonra sadece bir kere yapılmıştır diyor. O zaman C'den sonra sadece bir kere yapılmışsa C'yi buraya yazarsan bir iki tane yapılmış oluyor. O zaman C'yi sen nereye yazman lazım? C'yi kesin buraya yazman lazım. Buraya yazamazsın. Niye? C'den sonra sadece bir tane yapılmıştır diyor. Yani sen burada 1, 2, 3, 4 diye yılları dizdiğin zaman 1994, 98 olabilir, 2015, 2016 fark etmez. Yıllar değişir. Ama değişmeyen bir şey varsa ilk yapılan en baştaki yıldır. Son yapılan en sondaki yıldır gibi. Bir de mesela tabloya kesin bilgileri yazmamız önemli. Demiş ki Fırat yüzme ya da voleybolu seçmiştir. O zaman biz Fırat'ı yüzme ya da voleybola yazacağımızda hiç yazmasak daha iyi.
Hiç yazmayalım ya, ne işi var?
Filiz tenisi seçmiş olabilir diyor. Ama olabilir diyor bak. Buraya yazamayız.
Kesin değil.
Nil voleybolu seçmiştir diyor. Bunu yazalım mı Tonguç'um?
Yazdık zaten.
Aynen yazmışız. Niye ya bak, niye bunu yazmış da bunu yazmamışız? Çünkü Filiz olabilir yani. Ya da Fırat seçmiş ya da seçmemiş. Ne diyor? Deli misin sen? Ama Nil voleybolu seçmiş. O yüzden kesin bilgiyi yazdım. Serhat yüzmeyi seçmiştir. Serhat'ı yazdık. İhtimalleri tabloya asla Tonguç'um yazma. Birden fazla tablo çizmek zorunda kalırsın. Bir sürü kafan karışır. Dolayısıyla biz kesin olanı yazıyoruz. Hani az önce demiştik ya, şöyle koyuyorum mesela. 1, 2, 3, 4. Bir yarışmada yarışmaya 4 kişi katılıyor. Kim kaçıncı olmuştur diyor. Diyor ki mesela
Hocam ya bir koşu yarışmasında ikinci geçerseniz kaçıncı olursunuz?
tabii ki de birinci oluruz.
Hocam hayır, ikinci olursunuz. Lütfen dikkatli ölçün.
Bakalım, bakalım. Bir yarışma var. Birinci var, ikinci var, üçüncü var, dördüncü var, beşinci var. İkinciyi geçiyorum. Aa doğru, ben gene ay doğru.
Hocam üçüncü ikinciyi geçebilir. O da ikinci olur. İkinci de üçüncü olur hocam.
Yani aynen dediğin çok doğru. Bak buradaki mantığını şimdi buraya geçir bak. Şimdi ben diyorum ki bir yarışma var, tamam mı? 4 tane çocuk katılıyor ve 1, 2, 3, 4 diye sıralama olacak.
Cem birinci olmuştur. O zaman Cem'i buraya yazabilir miyiz, yazamaz mıyız? Yazabilir.
Yazabiliriz.
Niye? Çünkü Cem'in birinci olduğu belli. Veyahut da Ali'den sonra sadece bir kişi daha gelmiştir. O zaman Ali'yi buraya yazabiliriz. Ama işte Ali çok hızlı koşmuştur. Aha, koşmuştur da birinci mi oldu, dördüncü mü oldu hızlı koştu belli değil. Veyahut da Cem'den sonra gelenler de vardır. Gelenler de varsa Cem burada mı, burada mı? Çünkü Cem'den sonra burada da olsa gelenler olabilir, burada da olsa gelenler. Dolayısıyla biz kesin olan bilgileri yazacağız. Gelelim yön sorularına. Yön sorularında şöyle yapacağız Tonguç. Bak şimdi sen şu anda bana bakıyorsun ya, bak bana bakıyorsun. Bana baktığın şekilde değil de sanki sırtından bakıyormuş gibi bak düşüneceksin kağıda. Yani şöyle arkadan çiziyorum senin profilini. Arkadan profilini çizdiğimde şunlar omuzların, tamam mı? Şu saçın. Ama bak gördüğün gibi ne oldu? Senin kafan arkası gözükmüyor. Gözlerin nerede? Bu tarafta. Gözlerin bu tarafa doğru bakıyor. Dolayısıyla bu soruları çözerken de sen kağıda şu anda baktığın gibi düşüneceksin. Yani kağıda şu anda baktığında şöyle bakıyorsun ya sen şu anda kağıda. Önün bu taraf olmuş oluyor. Sağın bu taraf oluyor. Bak sağa döndüğün zaman bu taraf. Kendine göre sağ. Mesela ben kendime göre. Ben buradayım. Sen şu anda videoya bakıyorsun ya Tonguç'um. Sağım burası. Solum burası. Önüm burası. Arkam burası diye bu kadar.
Sağım sarımsak, solum soğan.
Aynen. Ben de küçükken sağ ve solu karıştırdım. O yüzden annem sağ koluma sarımsak, sol koluma soğan takardı. Kafama da bir tane brokoli koyardı. Ve ben bunlarla okula gittiğim zaman herkes bana senin baban manav mı derdi.
Aa.
Ben de hayır, sağ ve solu karıştırdığım için bunu yapıyorum derdim. Hoca çok pis kokuyorsun, çık git buradan derdi. <laughs> Ben de mecburen eve giderdim. Sonra annem de hayır burada da çok pis kokuyor, git babaannemlere git derdi. Babaannemlere giderdim. Babaannem çok kötü kokuyorsun falan, sürekli böyle evlerin arasında dolaşırdım.
Bu ara babaannemize gitmememiz gerekiyor.
Evet şimdi <laughs> gitmeyeceğiz. Neden gitmeyeceğiz?
Abdullah Altunoğan, ondan sonra Sedat Alparslan, Sevinç Zorlu, ondan sonra Erdem Enes Ersoy.
Harikasın.
Herkes burada hocam, sizi bekliyorlar.
Alptuğ Koç, gerçekten tebrik ediyorum seni. Şimdi taktik ne? Diyor ki market fırını kuzeyindedir diyor. O zaman bak şimdi Tonguç, eğer sana böyle bilgi verirse böyle mi yapman lazım? Şöyle mi yapman lazım?
Böyle yapmam gerekiyor.
Bakalım nasıl yapmışsın, hep beraber rezilliği görelim. Market fırının kuzeyinde. Bak market fırının kuzeyinde. Doğru. Terzi bu değil, bu yanlış. Bu niye yanlış biliyor musun? Bak buraya zaten error çarpı koymuş. Çünkü böyle yaparsan deli gibi ya, manyak gibi. Bu burada, bu burada, her şey karışıyor. Halbuki bir tane merkeze bir şey belirleyeceksin. Bunu nasıl belirleyeceksin? En fazla hangi kelime geçiyor burada Tonguç? Bak şuraya bak. Şurada.
Terzi, market, market, terzi.
Bak market, terzi, terzi.
Terzi geçiyor.
O zaman terziyi merkeze alacaksın. Terziyi merkeze aldın. Şimdi burayı kapattık.
Aa.
Terziyi merkeze aldıktan sonra diyorsun ki market fırının kuzeyinde diyor. Terziyi merkeze aldın. Terzinin etrafındakileri yazıyorsun. Terzi kuaförün doğusunda. Terzi kuaförün doğusundaysa kuaför hemen şöyle hatırlarsan yukarısı kuzey, aşağısı güney, sağ taraf doğu, sol taraf batıydı. Bak kuaför terzinin doğusundaysa kuaförü buraya koyabilirsin. Market fırının kuzey, bunu yazmıyorsun daha, belli değil. Market fırının kuzey bunu yazmıyorsun daha. Şu an sadece kuaför terzinin doğusundadır diyorsun. Sonra hatta şöyle yaparak gidelim bak şimdi. Şöyle gidelim.
Terziyi ortaya koydun ya. Terzi dedin. Bunu yazdın. Market fırının kuzeyindedir. Ne marketi ya? Bunu bilmiyorum ben. Çünkü bana terzi verdiler. Terzi kuaförün doğusundadır. Terzi kuaförün doğusu. O zaman ben buraya kuaför yazıyorum ve rahatça bunu koyabiliyorum. Okul terzinin güneyindedir. Okulda buraya yazıyorum. Okul terzinin güneyindeymiş. Hop bunu da yazdım. Terzi marketin batısındadır. Markette buraya yazıyorum. Hop batısında dedi çünkü. Hop bitti. Markette fırının kuzeyindeydi. O zaman fırında buraya yazabilirim. Bu kadar basit. Bak en başta terziyi ortaya aldım, en fazla geçen kelimeyi. En fazla geçen kelimeyi ortaya aldıktan sonra, bak en fazla geçen kelimeyi ortaya aldıktan sonra asla o kelimenin geçmediklerini yapmadım. Market fırın ya bana ne? Kuaför, kuaför olur. Niye? Çünkü kuaför terziyle alakalı soru yapmış. Bu kadar basit bir yöntem yön soruları Tonguç Evladım. Şimdi geldik dananın kuyruğunun koptuğu yere.
Ah!
<clears throat> Şimdi tabii ama sen daha süt danasın Tonguç'um.
Hocam koparmayın kuyruğumu.
Daha o kadar kuyruğun yok. Senin kopmaz şu anda. Şimdi Murat, Buse, Nesrin, Bekir ve Neslihan adlı kişiler resim ve müzik kursuna gitmektedirler. Bu kişilerin gittikleri kurslarla ilgili şunlar bilinmektedir diyor. Şimdi bunların ismini tek tek yazacak mıyız? Hayır. Resim ve müzik kursuna diyor. O zaman sadece şöyle resim yazalım ve müzik yazalım. Ardından da ilerleyelim. Resim ve müzik yazdık. Bir kişi yalnızca bir kursa gidebilir. Tamam. 3 kişi resim kursuna gitmiştir diyor. Tamam. 1, 2, 3 yazdık. Bak kaç kişi var normalde? Murat, Buse, Nesrin, Bekir ve Neslihan. 5 kişi var. O zaman buraya da 2 kişi ponçik diyoruz. Bak niye? Bir kişi yalnızca bir kursa gidebiliyormuş. Ve toplamda 5 kişi var. 3 kişi de resim kursuna gittiyse bak 1, 2, 3 tane ponçik attım buraya. Müziğe de geriye 2 tane ponçik kalıyor. Bu kadar basit. Murat ve Buse aynı kursa gitmiştir diyor. Murat ve Buse aynı kursa gitmiştir diyor. O zaman Murat ve Buse'yi buraya yazabiliriz. Ama buraya da yazabiliriz. O yüzden yazmıyorum. Niye? En başta söylediğim şey çok önemli Tonguç'um. Kesin olan bilgileri yerleştir. Bak şurası çok çok önemli. Tabloya kesin bilgileri yerleştir. Asla yani belki ya. Hayır. Kesin bilgileri yazmam lazım. Şimdi bu kesin mi Tonguç'un Murat ve Buse'nin aynı kursa...
Evet kesin hocam.
Ama burada hangi kursa gitti belli mi? Belli değil. O yüzden bunu yerleştiremeyiz. Peki Nesrin ve Neslihan... Nesrin ve Neslihan isimler de birbirine karıştırmış bak. Nesrin ve Neslihan farklı kurslara gitmiş diyor. O zaman Nesrin ve Neslihan farklı kurslara gittilerse mesela diyelim ki şöyle düşünelim. Nesrin'i buraya yazarsan Neslihan'ı buraya yazman lazım. Neslihan'ı buraya yazarsan Nesrin'i buraya yazman lazım. Dolayısıyla Murat ve Buse'yi asla buraya yazamaz. Çünkü buraya Neslihan veya Nesrin'den birini yazman lazım. O zaman Murat ve Buse'nin yeri bir kesinleşti. Murat ve Buse aynı kursa gidiyorsa ve Nesrin ve Neslihan ya burada ya buradan birinde olacaksa bir kere burası belli. Buse ve Bekir farklı kurslara gitmiştir diyor. O zaman burası bak Buse'nin yeri kesin burasıydı ya. Bekir'in de yeri belli oldu. Hatta şu kesin olanı şuraya yazalım bir kez daha. Bekir de belli. Müziğe belli oldu. Şimdi bundan sonra Nesrin ve Neslihan'da sıkıntı var. Nesrin burada olabilir. Bak yazıyorum buraya. Nesrin burada olabilir. Ama burada da olabilir.
Neslihan burada olabilir. Neslihan burada olabilir. Ama burada da olabilir. Yani tekrar tablomuzu çizecek olursak. İlk başta tekrar söylüyorum Tonguç. Çok basit bir yöntem var. 5 tane isimden değil de 2 tane kurs isimden gidiyorsun. En başta resmi yazdık buraya ve müziği yazdık. İsimleri değil de kursları yazdık. Niye? Kurslar 2 tane, isimler 5 tane. Sonra şöyle çizdikten sonra dedik ki bir kişi yalnızca bir kursa gidebilir dedi. Hiçbir şey ifade etmiyor. 3 kişi resim kursuna gitmiştir diyor. O zaman buraya 1, 2, 3 tane ponçik attık. Geriye de 1, 2 ponçik kaldı. Her şey net gidiyoruz. Murat ve Buse aynı kursa gitmiştir dedi. Hop buraya Murat Buse yazmadık. Buraya da yazabiliriz.
Oraya yazsak ne olur?
Şimdi buraya yazarsak da buraya yazarsak belli değil. Kesin bilgileri yazacak. Kuralımız belliydi bak. Tabloya kesin bilgileri yazıyorduk. Devam edelim. Nesrin ve Neslihan farklı kurslara gitmişlerdi. Bunu da bilmiyoruz. Hala burada olabilir, olabilir. Ama şurada çok güzel bir şey var. Murat ve Buse ve Bekir farklı kurslara gitmişler dedi ve bir şey daha var. Nesrin ve Neslihan farklı kursa gittiyse Nesrin burada olabilir. Bak şimdi yazıyorum buraya. Nesrin. Nesrin burada da olabilir. Veyahut da Neslihan burada olabilir. Neslihan ya da Neslihan burada olabilir. O zaman Murat ve Buse bloğunu, yani şu Murat ve Buse vardı ya, aynı kursa gittiyse buraya sıkıştırabilir misin Tonguç'um?
Sıkıştıramayız.
Sıkıştıramazsın. <laughs> Dolayısıyla harikasın, tebrik ediyorum.
Aa.
Murat ve Buse'yi buraya yazdık. Bekir de Buse ile farklı kursa gitmişti. Bekir de buraya yazdık. Kesin olan bir şey varsa artık görüyoruz ki burası Murat ve Buse. Burası kesin Bekir ama Nesrin burada da olabilir. Burada da olabilir.
Bekir o zaman kesin kursa gitmiştir.
Neslihan. Evet. Müzik kursuna kesinlikle giden Bekir diyoruz. O zaman Bekir'i buraya yazıyorum. Bekir, tebrik ediyoruz kendisini. Şimdi hep beraber soru çözümlerimize geçiyoruz. Soru çözümlerimiz önemli. Neden? Çünkü bu konuyu öğrendik düşünüyoruz ama soru çözümümüzde acaba hatalarımız çıkacak mı hep beraber göreceğiz. Tonguç evladım benim. Gerçekten seni tebrik ediyorum. Şimdi bakalım Tankut senden daha iyi çözecek mi hep beraber göreceğiz.
Tabii ki daha iyi çözeceğim hocam. Geldim şimdi hemen birazcık yorum okumaya başlıyorum. Sonra tekrar bir yoklama aldıktan sonra başlarız derse. Sabahtan beri hocam herkes burada, helal olsun. Irmak Güzeler, Ece Kara, Alperen Efe, Kalit Karfana, Yalçın Özgül, Oyunhane, Erdoğan Alp, Enocan 0244, Pelin Potter, Mahmut Burak, Dazdır Das, Daskır Daskır, Arda 4634, Uykun, Eda Nur Doğan, Ali Eymen Yunus, Emine Karaca, Mustafa Şencan, Arin Aslan. O bir sürü isim okudum hocam.
Ya hepsini tebrik ediyoruz. Bu arada hala daha yoklamasını vermeyen var mı?
Herkes burada hocam, adımı oku diye hepsi bağırıyor, hepsini okuyamıyorum. Hadi birkaç kişi daha okuyorum şimdi yeni yazanlardan. Songül Aktaş, Esra Yücel selam demiş. Selam Esra. Gülcan Özbek, Şerife Yiğit, Tankut adımı oku demiş. Nesim Dinç abi diye bağırmış. Dinçer A adımı oku. Hepsi buradalar, başlayabiliriz hocam.
Hemen başlayalım. Yine biraz önce hocamızın çözdüğüne yakın bir soru. İlk soru biraz kolay olsun. Buna göre aşağıdakilerden hangisi kesinlikle müzik kursuna gitmiştir deniliyor. Murat, Buse, Nesrin, Bekir, Neslihan isimli kişiler resim ve müzik kursuna gitmektedir deniliyor. Bu tür sorularda arkadaşlar sayılarla aramızın çok çok iyi olması lazım. 5 kişi varmış. Resim ve müzik kursu varmış. Hemen yazalım şuraya. Resim kursu ve müzik kursu. Tamam. Bu kişilerin gittikleri kurslarla ilgili bir kişi yalnızca bir kursa gitmektedir. Tamam, 5 kişi var demek ki.
Ve devam ediyor. 3 kişi resim kursuna gitmiştir. Demek ki buraya 3 gittiğine göre 5 eksi 3 eşittir 2. Buraya da mecburen 2 kişi gidecek. Murat ve Buse aynı kursa gitmiştir. Tamam, şuraya yazalım. M artı B aynı kursa. Yani bunları blok şekilde ya resmi alacağız ya da müziği alacağız. Ama şu anda bilmiyoruz. Bakalım. Resim ve Nesrin ve Neslihan farklı. Ha, bu kesin. Nesrin buraya gittiyse Neslihan buraya gitti. Ama hangisi hangisine gitti şu anda bilmemiz mümkün değil. Ve burada MB demiştik bakın Murat Buse. Müzik kursunu alsak Nesrin veya Neslihan'dan birisi olduğu için şöyle Nesrin olduğunu belirtelim. Buraya alamayız. Demek ki resim kursunu alacağız. O zaman M artı B'yi buraya aldık. Şimdi bakalım Nesrin, Neslihan. Şimdi Nesrin'i eledik. Neslihan'ı eledik. M kimdi? Murat. Murat'ı eledik. Buse'yi eledik. Kim kaldı zaten? Bekir kaldı. Yazmamız gereken yer burası. Bekir'in de buraya gittiğini anlıyoruz. Demiş ki Buse ve Bekir farklı kurslara gitmiştir. Evet, zaten Buse burada, Bekir burada. Son maddeyi okumadan bile soruyu çözdük. Hangisi kesinlikle müzik kursuna gitmiştir deniliyor. Baktığımızda zaten Bekir'in kesinlikle müzik kursuna gittiğini anlıyoruz. Kimler C demiş Tankut?
C diyenler Uğur Doğan, Yasin Bozguç, Zeyno Demir, Roblox TV, Toprak Çok Yaşar, Hasan Suna, Ömer Faruk İşleyen hepsi bilmişler hocam. Seda Çakıcı, Mıstık Berat tebrik ediyoruz.
Ya neredeyse C demeyen yok. Hepsi bilmiş. Tebrik ederiz.
Maşallah hocam.
Maşallah. Gelelim bir başka soruya. Önce soru kökünü okumak daha iyi olur. Buna göre aşağıdakilerden hangisi kesin olarak söylenemez demiş. Dikkat edelim. Feyyaz, Şirin, Fatma, Doruk, Ercan adlı çocuklar A ve B tiyatrolarına gitmiştir. Bakın birisi bana demedi ama hemen ne yaptım? Kaç kişi olduğuna baktım. Bu kişilerin gittikleri tiyatrolarla ilgili şunlar bilinmektedir. A ve B tiyatrosu varsa o zaman ben bunları A ve B tiyatrosu diye şöyle ne yapayım? Belirteyim. Belirttim. İki kişi A tiyatrosuna gitmiştir. Ha tamam, iki kişi A tiyatrosuna gitmiştir. O zaman zaten 5'ti. Geri kalan 3 kişi de B tiyatrosuna gitmiş. Bunu birinin söylemesine gerek arkadaşlar yok. Bunlardan biri erkek, biri kızdır deniliyor. Tamam, birisinin erkek, şöyle E yazalım, birinin de kız olduğunu öğrendik. Feyyaz ve Doruk aynı tiyatroya gitmemiştir. Tamam, bu şimdilik kalsın. Feyyaz ve Doruk'un aynı tiyatroya gitmediğini biliyoruz. Bakın bunu bir kafamızın bir köşesinde bulunsun. Devam edelim. Doruk B tiyatrosuna. Tamam, Doruk'u yazalım direkt. Hiç bekletmeye gerek yok. Ve Doruk'u hatta şöyle eleyelim. İşimiz kalmadı Doruk'la. Doruk B tiyatrosuna, Fatma A tiyatrosuna. Zaten A tiyatrosuna biri kız biri erkek olduğuna göre demek ki bu kızın Fatma olduğunu görmekteyiz. Fatma'nın da A tiyatrosuna gittiğini görüyoruz. Doruk'la Feyyaz aynı tiyatroya gitmediğine göre bunun da Feyyaz olduğunu anlıyoruz. Şimdi Doruk'un yanına Feyyaz'ı eledik. Fatma'yı eledik. Bakın elemek ne kadar işimizi kolaylaştırdı. O zaman Şirin ve Ercan'ın mantıklı olarak B tiyatrosuna gittiğini anlamış bulunuyoruz. Kesin olarak hangi söylemez? Doruk ve Ercan aynı tiyatroya gitmiştir. Bakalım Doruk ve Ercan aynı tiyatroya evet gitmiştir. B'ye gitmişler. Ercan B tiyatrosuna bakalım Ercan B tiyatrosuna doğru. Feyyaz A tiyatrosuna gitmiştir. O da doğru. O zaman bunu da ifade edebiliriz. Fatma ve Feyyaz aynı tiyatroya gitmiştir. Evet, zaten Fatma ve Feyyaz'ın aynı tiyatroya gittiğini görüyoruz. Şirin A tiyatrosuna gitmiştir. Bakıyoruz Şirin B tiyatrosuna gitmiş. Cevabımız D'ymiş Tankut.
D şıkkını veren arkadaşlara baktığımda C ve B çok var. Onlar maalesef bilemedi. Hayrun İsa Boğa bilmiş. Zehra Elmas, Mustafa Utku Öztürk bilmiş. Bakıyorum başka Yahya Karabal, Mina ile günler, keyifli günler. Başka bilen arkadaşlarımız B ve C çok var hocam. Maalesef onlar bilemediler. Bir D diyen de Ayşe Devrim Tamkaya'yı tebrik ediyorum.
Evet arkadaşlar, sınıfınız 5 ama 8. sınıfta bu tür soruların hem de daha zorlarıyla karşılaşacaksınız.
Oo.
Onun için videolarımızı seyredin. 6, 7, 8 şunun şurasında 2.
Temel oluşturacağız hocam burada.
Evet, 2 seneniz kaldı arkadaşlar. 2 sene sonra bunların daha zoruyla temel oluşturmak için mutlaka seyredin videolarımızı. Bakalım buna göre hangi öğrencinin uçağı tercih ettiği kesindir. 5A sınıfından yarışma için Ankara'ya hemen sayalım. Tülin, Baha, Serenay, Kıvanç ve Tutku isimli 5 öğrenci, zaten 5 diyormuş ama saydık alışkanlık. Bu öğrenciler yarışmaya giderken hızlı treni ve uçağı tercih etmişler. Hemen biz de yazalım. Ankara'ya giderken HT diyelim, hızlı tren. Bir de neyi tercih etmişler arkadaşlar? Uçağı tercih etmişler. Öğrencilerin tercih ettiği ulaşım araçları ile ilgili bilinenler şunlardır. 3 öğrenci hızlı treni. Hemen o zaman şuraya 3 yazalım. 2 öğrenci de uçağı tercih etmiş. 3 artı 2 eşittir. Ne yapar Tankut? 5.
5 yapar hocam.
Tebrik ederim.
Teşekkür ederim hocam.
Baha ve...
Matematiğim çok iyi.
Çok iyi vallahi 3 artı 2'nin 5 yaptığını hemen buldun.
Sağ olun hocam.
Baha ve Serenay aynı ulaşım aracını tercih etmiştir. Tamam, biz şuraya bir yazalım arkadaşlar. Baha ve Serenay aynı ulaşım ama hızlı tren mi uçak mı şu anda bilmiyoruz. Tutku ve Tülin farklı, bu kesin. Şöyle Tut yazalım, bir de Tülin yazalım. Bunlar farklı yerleri tercih etmiştir. 3 eksi Tutku buraya geldiğine göre veya Tülin fark etmez. Şöyle karşılıklı yer değiştirebilir. Demek ki burada 2 kişilik kontenjan kaldı. Eğer ben Baha ve Serenay'ı ayıramayacaksam mecburen şöyle Baha artı Serenay'ı buraya yazmak zorundayım arkadaşlar. Baha'yı eledik. Serenay'ı eledik. Tülin'i eledik. Tutku'yu eledik. Kim kaldı? Kıvanç kaldı. O zaman uçak ile gidecek olanın Kıvanç olduğunu anlıyoruz. Cevabımız D arkadaşlar. Kesindir diyordu. Kıvanç kesin. Kimler D demiş?
Hanife Çelik, Erva Kocaboğa, Mehmet Emin Kaya, onun dışında Ceylan Yivli, Ceylin Yivli özür diliyorum. Yiğit Bağcı C demiş, olmadı. Selamik Siler mi D demiş. Bedriye Betül Yeni, hocam okuyabildin. Yeni Ekinci.
Heh.
Yeni Ekinci de D demiş. Cimbomlu Türk C demiş. Olmadı. Efe Aydemir D demiş. D şıkkı Tankut demiş. Göktuğ tebrik ederim kardeşim.
Evet, biraz öncekine göre biraz daha biliyoruz bakın, seyrettikçe öğreniyoruz arkadaşlar. Bir de kendiniz çalıştığınız zaman kaynaklardan, kitaplardan daha da iyi öğrenebilirsiniz. Yukarıdaki bilgilere göre oluşan takımlar hangisinde doğru verilmiştir? Yine bakalım. 1, 2 zaten şurada ne diyor? 8. sınıf öğrencileridir. 3, 4, 5, 6, 7, 8 kişi varmış bir okulda. Bu öğrenciler dörderli iki takım oluşturup oyun oynayacaklardır. Bilinenler şunlardır. Şimdi tek tek gidelim. Simge ve Aslı takımın kaptanlarıdır. Şimdi şöyle bir şey oluşturup burada 4, şurada 4. Bunu yapabileceğimiz gibi şıklardan da gidebiliriz arkadaşlar. Şıklardan gidelim. Simge ve Aslı takımın kaptanlarıdır. Yani Simge burada, Aslı burada olacak. Hepsinde de öyle mi? Öyle. Buna bir şey eleyemedik. İkinci madde. İsmi aynı harfle başlayanlar aynı takımdadır. Allah Allah. Aynı harfle başlayan kim var? Beyza var, Berna var. Yani bunların aynı takımda olması lazım. Bakalım Beyza ve ne dedi? Berna. Beyza, Berna burada. Beyza, Berna burada. Beyza, Berna burada. Berna'nın biri burada. Beyza öbür tarafta. Demek ki D şıkkı olmaz. Bakın bir şıkkı eledik. Devam edelim. Fulya ile Didem farklı takımlardadır. Bakalım Fulya burada, Didem burada. Fulya burada, Didem burada. Fulya burada, Didem burada. Bundan bir şey eleyemedik. Bir sonraki maddeye geçelim. Simge ile aynı takımda olan Ceren. Simge ile Ceren'in aynı takımda olması lazım. Simge, Ceren, Simge, Ceren. Ah, Simge ile Ceren burada aynı takımda değil. Simge burada, Ceren burada. Demek ki bunu da eledik. Bir sonrakine geçelim hemen arkadaşlar. Simge ile aynı takımda Ceren dedik. Didem ile farklı takımdadır. Ha, Simge ile demek ki Didem'in farklı takımlarda olması lazım. Bakalım. Simge ile Didem burada aynı takımda. Demek ki bunu da eledik. Simge ile Didem burada farklı takımda. Cevabımız A'ymış Tankut.
A diyenlere bakıyorum. Ahmet A demiş. Onun dışında D şıkkı maalesef doğru değil. Tolga Oğuz bilmiş. Furkan Balevi, Taner Bilgin, Gizem Uluşan ve Buket Yılmaz bizi birlikte izliyorlarmış. Tebrik ediyoruz. Çatlaks TV bilmiş. Ahmet A demiş. Ecrin Doğan A demiş. Eğlenceli kareler bilememiş. Beren Yıldız Sokağı bilmiş. Tebrik ediyorum.
Evet, Sevcan Güven ve Muhammed Yeşilkaya'yı da gördüm ben A dediğini. Onları da hemen tebrik ediyoruz.
Tebrik ediyoruz.
Hemen bakalım, ilginç bir soru. Aşağıda 4 tane ev varmış ve bilir kişiler üzerinden bir rapor hazırlanmış. Bu notların her birisi 25 puana karşılık geliyormuş ve şu tik işaretiyle belirtilmiş. Neymiş o kategoriler bakalım evle ilgili, hangi söylenemez diye soruyor bu tabloyla ilgili.
Dayanıklılıkmış, ulaşımmış, ses ve ısı yalıtımıymış. Şimdi buna göre bakalım. Birinci evde 3 tik, işte ulaşım açısından, dayanıklılık açısından 3 tik, ulaşım açısından yine 3 tik, ses ve ısı yalıtım açısından 4 tik var. Diğerlerinde de farklı farklı. Şimdi buna göre bir bakalım. Şöyle tabloyu biraz görün diye bekliyorum, anlatıyorum arkadaşlar. Tabloya baktık, gördük. Hemen şıklara geçelim. Çünkü şıklar üzerinden çözülecek bir soru yine. A. İkinci ev deniliyor. Bakalım. Diğerlerinden daha dayanıklıdır. Bakalım ikinci ev gerçekten de 4 tik, diğerleri 3 tik. Dolayısıyla doğru. Hemen kalemimizi değiştirelim. Dördüncü evin fiyatı diğerlerinden düşüktür. Bakıyorum dördüncü evin fiyatına diğerlerinden daha mı düşük diye. Dayanıklılık diyor, ulaşım diyor, ses ve yalıtım diyor. Fiyatla ilgili bir şey yok. Demek ki cevabımız B şıkkı. Hızlıca bakalım diğerlerine. 3 ve 4. evin ulaşımı iyi değildir demiş. Evet, 1 olduğu için iyi değil. Bu da doğru. Birinci evin yalıtımı diğerlerinden daha iyidir. Evet, gerçekten de 4 tik, diğerleri 3 tik. Bu durumda cevabımız B'ymiş Tankut.
Yunus Önder, Birci Irmak, Doğan, Birhat Biçici, Ecrin Polat, Naime Yetim, Merve Buheri, Merve Buberi özür diliyorum. Duygu Dağ Deviren bilmiş, Deniz Erşen A demiş, bu seferlik olmadı. Bravo oyun bilmiş, Yunus Önder bilmiş, Efe Karataş bilmiş, Başak Şen bilmiş hocam.
Evet, hepsini tebrik ediyoruz ve son sorumuz kaldı Tankut.
Kaç soru kaldı hocam? Oh be, rahatladık hocam.
Evet, son sorumuz ama önemli bir soru arkadaşlar.
Tamam hocam.
Ayrılmasın. Bakalım buna göre Koray yolculuğa hangi gün çıkmıştır diyor. Ali, Koray, Ayşe, Berrin. Farklı günlerde yolculuğa çıkmış. Bu dört kişinin yolculukları ile ilgili şunlar bilinmektedir deniliyor. Şimdi Berrin'den önce yolculuğa çıkan yoktur. Bütün yolculuklar hafta içi yapılmıştır. Hafta içi deyince arkadaşlar ne anlıyoruz? Pazartesi, salı, çarşamba, perşembe, cuma. Demek ki şuraya yazdık bakın 5 günü. Ama bu bizim kaç öğrencimiz var? 4 kişimiz var. O zaman dikkatli olacağız burada arkadaşlar. Devam edelim. Berrin'den önce yolculuğa çıkan yoktur deyince hemen aklımıza ne geliyor? Pazartesi herhalde Berrin çıkmıştır diye düşünüyoruz arkadaşlar. Bakalım devam edelim. Haftanın ikinci günü yolculuğa bir kız çıkmıştır. Tamam, haftanın ikinci günü de yolculuğa bir kız çıkmış. Burada Berrin ise burada herhalde Ayşe'dir diye düşünüyoruz. Niye? Çünkü Berrin vardı, Ayşe vardı. Bunlar kız. Ali ve Koray ise erkek ismi diye düşünüyoruz. Devam edelim. Ali yolculuğa Koray'dan sonra Ayşe'den önce çıkmıştır. Ya şimdi bu araya nasıl sokacağız bunları diye düşünebiliriz. Biraz kafamız karıştı. Öyle değil mi? Devam edelim. Ayşe yolculuğa haftanın son günü çıkmıştır. Biraz rahatladık. Ayşe'yi buradan sildik. Ayşe'yi şuraya yazdık. Ama bu sefer de şöyle bir şey ortaya çıktı. Şimdi salı boş kaldı, çarşamba boş kaldı, perşembe boş kaldı. Ne demiştik arkadaşlar?
Ali yolculuğa Koray'dan sonra çıkmıştır. Demek ki Ali buradaysa Koray'ın şurada olması lazım. Ali yolculuğa Koray'dan sonra çıkmıştır dedik. Devam edelim. O zaman Berrin'in pazartesi çıktığına dair bir şey yok arkadaşlar. Bu durumda ikinci günü yolculuğa bir kız çıktığına göre bunun Berrin olduğunu, çünkü Ayşe'nin cuma olduğu kesin, ancak Berrin'in pazartesi olduğu kesin değil. Buraya yazarız. Şuraya da Koray ve arkadaşlar Ali yazarız. Bu durumda bakalım Salı Berrin çıkmış, Çarşamba Koray, Perşembe Ali, Cuma da Ayşe çıkmış. Bizden ne istiyordu?
Zil çalacak hocam.
Koray, evet, hemen zili çaldıralım. Koray'ın çarşamba günü çıktığını arkadaşlar buradan anlıyoruz. Cevabımız burada C. Kimler C demiş?
C diyenler Eylül Arslan, Enes Güler, bakıyorum Kadir Yıldız, Arda Yılmaz, Ela Demir, Süheyla Ulumaskan, Talha Kaya bilmişler hocam. Tebrik ediyoruz. Zil geliyor hocam.
Evet, ödüllü soruyla baş başa bırakıyoruz arkadaşları.
Aç kapıyı, bekle bizi.